Merhaba arkadaşlar. Şaka yapmıştım. Ee.
Alttan vardım.
<gasps> Almıştım onu, almıştım. Şimdi burada For Land Worlds yazıyor.
Dur dur. Tavuklar, ördekler, ayılar, sincaplar.
Miyahlar. Aa, arkadaş arıyor. Mirbey arıyordur. Bekle. Video. Evet, devam ediyoruz. Yanımızda bir arkadaş daha var. Sen kimsin? Anlat bana.
Selam.
Duyamadılar. Daha iyi anlat.
Kapıyı geliyor.
Tamam.
Millet YouTuber'larla mesajlaşmak da zor iş lan.
Ne?
YouTuber'larla mesajlaşmak da zor iş diyorum.
O James'in ağaç ölüyor lan. Ağaç ölür mü ya mantığımız?
Al, ağacı öldüreceğim ağacı.
<laughs>
Ya bir ağacı üç kere kesiyorum. Lag olmasa keşke.
Bir dakika. Bende acayip lag var.
Oakwood, Oakwood. E fark. Lan.
Ya acayip kasıyor ya.
Oha.
Şunların yarısını ben alacağım.
Ben her şeyi aldım şimdi. Sen
Oha, süre tepi bıraktı ya.
al.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çok cani biri.
Yalancı. Belki.
Hiçbir şey vermiyor.
Al balta vereyim lan iki tane. Bana taş balta, sana kürek.
Oh. Of ya.
Burası.
Bilgisayar. Neden bu kadar?
Burası. Ya solduk ağaçlar durmasaydı keşke.
Millet öksürük geliyor.
Ha.
<coughs>
Arkadaş. Sana bir dert mi?
Hasta.
Nasılydı la? Ha, M P açtım. Nı nı nı. Nı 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 nı. Nasıl bir yermiş?
Alsan oğlum şunu. Şunları al. Şşş. Şey, oradaki şeyleri al.
Neyleri?
Çabuk kız.
Chest'i falan alıyorum ben. Sen ağaç kes.
Soğan doğra. Kanka soğan doğra.
Tamam, soğan doğrarım ben. Sen git.
Ya millet bende end of the stream hatası veriyor lan.
Oha! Timber mod yok ki oğlum.
Var var. Ağaçtan kes.
Aa, varmış.
Ağaç alttan kesme ya.
Şunu açacağım ben arkadaşlar, kusura bakmayın.
Da dungeon.
Adem'in odunlarını çalmak için.
Şeye gideceksin aslında yağmur ormanlarına bir keseceğim var ya tane.
Oo. Aa, vallahi var, vallahi var. İyi.
Nerede? Oha! Var.
Bak oradaki mıknatısı açsana, mıknatısı. Sol üstte. E'ye bas gör. Bak orada mıknatısı aç, sana doğru itemlar geliyor uçarak.
Kardeşim para almış, bunların hepsi benim oldu. Gerisi ya. Allah'ım ya.
Oha bitti lan. Kaz aman baltam gitti ya. Ama iki tek de şey oldu.
Küfür etti.
Aa.
Hocan sana çok kızar filan.
Ben crafting yaptım.
Anneme söyleyeceğim. <laughs>
Anneme söyleyeceğim.
Seni anneme söyleyeceğim.
Millet ben azıcık millet, millet ben azıcık dışarıdan çıkıyorum beş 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 altı dakika.
Tamam.
Biz millet değiliz, halk.
<laughs> O benim de aklıma gelmişti bak. Ama halk kısmı benim aklıma gelmemişti.
Ağacı var ya, baltam direkt kırılır. Kırıldı. Ya ağacın yarısı da kaldı. Böyle bir adaletsizlik yok.
Yok tabi. Yok. Yok.
Murat.
Ne?
Hadi gel. Oha! Oha! Oha be koyun.
Ne oldu? Koyun kardeşlik.
Pembe koyun.
<laughs> Bakayım dur dur ibretlik olsun. Videoda olsun. Allah. Nasıl uçtu? İbretlik ve videoda.
Şuna bak.
Vah!
Şuna bak.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya.
Meyleme lan, oç.
Şşt.
Ne?
Küfür yok. Lütfen.
Ha tamam.
Burada gün bir toplumun içindeyiz.
Tümbür toplum kim lan? Aa Emir Bey geldi.
Ha, Mir Bey hoş geldiniz.
Onu yanımıza çek.
Ciran hadi koy.
Oy, oy.
Ciran
Oy oyun.
Emir Bey odun ister misin? <laughs> Timber mod.
Ciran musun?
T P'leniyor. O P yapsanıza beni.
Op, herkes op.
O
Ben de mi op? Dur.
ya ne kadar ben çek.
Evet ben de op'um. Dur.
Şşt lan.
Oğlum hayır, denemek için yaptım ya. Game mode'a niye geçeyim ben yoksa? Aa sand geldi bana.
Ganaz yeter.
Al sana da sand. Dur şu mıknatısı kapatayım şimdi.
Havada uçan şeyler var.
Onlar bana geliyor biliyorsun değil mi? Mıknatısı açtım ya. Mıknatısı kapat. Allah gece oluyor lan. Oo, <gasps> bu ne? Bu ne? Bu ne? Koş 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 koş.
O ayıdır.
Particle efektler.
Ha bu mu?
He.
Bu şey e, neydi lan bu?
Ben osturdum da çıktı.
Galiba burayı ruhlar bastı.
<laughs> Bak bak ben osturdum da çıktı o. <laughs> Aa, vurma lan, vurmak yasak.
Lan lan.
Lan vuranı banlıyoruz, haberin olsun. Al al sana odun vereyim. Al hediyem olsun. Bugün.
Verme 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 verme, Allah kahretsin.
Anladım.
Yazıktır, günahtır.
Aklıma bir şey geldi benim ama. <laughs> Oha, o nasıl bir öksürüktü öyle.
Aynen.
Evet, öksürüşlerim için sorry.
Ee, dur kazma yapıyorum. Kütükten kazma.
Ben kılıç yaptım. Kazma yaptım.
Baltam yaptım.
I'm ready to mine.
I am ready.
Hadi ben madene
Diyordu bir oyunda.
Hadi ben madene gidiyorum millet. Kendinize iyi bakın.
Biz millet değiliz, halkız. Ben de bal, e, ben de madene gidiyorum.
Evet. Ee, tamam sakin. Okey.
Adem galiba şurada senin osturundan çıktı.
Tamam.
Şşt lan ver.
<laughs>
<laughs> Bak vallahi.
Ben çocuk ya.
Benim kanal
Evet böyle eğlenceli olacak.
benim kanalımda paylaşırsan altta çok mutlu olurum. Canım arkadaşım.
Tamam.
Evet.
Ondan
Şu anda görmüyorsunuz Adem'in kanalını. Öyle bir şeyler işte. Aa bende torç vardı. Değil mi torç?
biraz ver koç.
Torç mu var? Lütfen lütfen Türkçe konuşunuz efendim.
Üç tane var, iki tane.
İngilizceden
Meşalecik vardı bende.
anlamazsın anlamaz.
Bende meşalecik vardı.
Benim da
Lan oha jungle.
Ben bunu açarım kardeş.
Jungle odunu koydum ya.
Lan niye kırıyorsun? Kırmasana, videodayız.
bu kadar da karanlık değil.
O kadar da karanlık değil.
Sen taş kazana kadar ben buldum.
Adam adam diyor ki Tekkit Lite'dan Odus kullanıyorsun. Allah aşkına öl geber ya.
Çüş.
Hayattan terkim.
Bir dakika, canlı yayında falan mısınız lan?
Hayır.
Millet Tekkit Lite'da modus nedir Allah aşkına?
<laughs> Allah ya.
Aynen.
Adamın aklına sıçmış.
Ateistlere gitmeli çünkü.
Gidip sanki serverda oynayacağız. Ha serverda oynuyoruz ama yani şöyle pluginli muliginli.
Adamın, adam aklına bufalo sıçmış.
Şey public işte ya, public server.
Aynen.
Palaginli palaginli.
Adamın aklına bufalo sıçmış.
Palaginli palaginli.
<laughs>
Bana doğru kömür uçmak istiyordu biraz önce.
Şey Yahşi izledin mi ya?
Bana birkaç tane kömür atsana. Yere at, bana gelir.
Yahşi Batı'yı izledin mi? Bu bufalo taşakları çok yararlı.
Oha.
<laughs>
<laughs>
Al. Ah.
Siz nereye gittiniz?
Ee, craft.
Üç tane crafting yap.
üç yüz.
Al biri burada dursun. Biri şurada, biri şurada.
Acayip demir kaz.
Hayır.
<laughs>
Demir çok çok demir kazın.
Ha yirmi dört tane torç bana yeter şimdilik.
Demir kaz diyorum, adam diyor ki yirmi dört tane torç bana yeter.
Tula ben taş kazma yapacaktım. Ne yapıyorum ya? Dur beş tane daha.
Sen
İyi bakın arkadaşlar. altı.
Ya Murat.
on iki tane daha crafting table'ım oldu.
şöyle. What's up?
Bir, üç, dört.
Monsters. Bana bak, ne haber?
Crafting mi istiyorsun?
Hayır, ne haber? Elimdeki de bak.
Al.
Üç yüz.
Adam bir an ya abi büyüksün.
Ee, şimdi kazma yapayım iki tane.
Çocuklar hadi eve gelin, yemek hazır.
Tamam anne.
Lan Murat bak döverim seni, ne öyle.
<laughs>
Tamam anne filan döverim vallahi.
O zaman söylemeyecektin onu. Neyse.
Taş getirin taş.
Abi şey yavşaman o
Karılarım taş getirin.
taş.
Karım benim, canım benim, taş getir hadi.
Ne diyor?
Getiriyorum taş sana.
Sana bir ana taş.
Bana taş getir.
Sana kafanı yaracak kadar taş getireyim.
Abi,
Hem de e, kaç tane? elli dört tane. elli üçü
Sana
elli dört benim.
benim, biri senin.
sana taş.
<laughs>
Bizim sınıfta
Fuck
Kafanı yaracak.
bir
you jungle.
O petrol.
tane çocuk, bir tane çocuk şeye diz attı lan.
Fuck you jungle.
Adam buraya diz attı, dizi kırıldı lan.
<laughs>
Anladın mı?
Fuck you jungle.
A, a,
Tamam madem al cobblestone verdim.
bir tane mi ya? Bir mi ya?
Söylemedim ben sana, al yarısını.
Tamam, tamam. Ben açım lan.
Lan yürü git. Hiçbir şey yok. Adam bakıyor.
Ben biraz kum topluyorum.
Tamam. Are you come for it?
Belki cam yaparım. Büyük ihtimalle yapacağız ama Adem'in bu evine göre.
Ben birazdan şey yemeğe gideceğim.
Bana baksanıza.
Adam direkt neler ya. Yapmadım, yapamadım. Öldürün alın elindekini. Vurma, vurma, vurma.
La bak vuranı bana atıyoruz.
Oha öldüm. Yarım canım var. İt.
Bu da bana vurmasaydı bana ne?
O sana bir kere vurdu. Yok iki kere vurdu.
Ne diyor lan?
Ama eliyle vurdu.
Seni döverim bak.
Oha mor koyun. Oha. Vallahi mor koyun.
Öldürme, o, o bizim ibretlik koyunumuzdu.
Evet aynen.
Enderman öldü, sen git.
Sıçarım koynunuza diyor adam. <laughs>
Aa, <laughs> Enderman'a dalıyor.
Öldü öldü.
Aa Türk.
Tamam öldün. Öldün öldün tamam sen ama.
Enderman öldürdü. Enderman kesin.
Enderman'e dalıyor adam ya.
Enderman'e daldım da. Öyle, öyle, öyle.
Ş- şarkıyı kapa. Şarkıyı kapa.
Aynen.
Ne şarkısı lan?
Müzik.
Müzik şarkısı.
Ben de Türk.
Müzik şarkısı Bey. Yüzde Adurla oyunun sesi daha fazla geliyor. Yüzde yüz. Yüzde otuz üç yaptım.
Müzik mi?
Muzuk muzuk.
Muzluk abi. Yapmayın. Taşı olan.
Abi. Şşt, dur.
Abi. Bir dakika. Hepimize de çok güzel bir şey yapıyorum şimdi.
Tövbe tövbe.
Hayır. Yap.
Düşündüğüm şeyi yapmıyorsun değil mi?
Hayır. Yapmıyorum. Yap şunlardan bana. Ha. Ah. Şş, bana. Ah. Ah.
Lan yürü git.
Kılıç.
Gideceğim.
Bu ne biliyor musunuz?
Kılıç.
Hayır. Hayır. Çak. Fırlatmalı.
Ben gidiyorum. Gideceğim.
Kefine değil miydi lan? Kılıçın adı neydi?
Kılıcın adı Sword lan.
Kılıcın adı neydi lan?
Bana bakın şimdi millet. Şş, bana bakın bir.
Önce kılıcın adını söyle.
O, oha. Selam.
Microblocks mu var lan?
Herhalde.
Microblocks'un aleti nasıl yapılıyordu ya?
Ee, hands up mı? Demir istiyor.
Evet. Demir istemeyi ver ya. Bir kere de bizi tanıyorsun hadi.
Vurma.
Ya vuruşmayın bak ha.
Abi ne?
Ha buldum.
Sanarak mı gitti oraya ya? Lan bana. Aa, ikinizin de iki tane bıçağım oldu.
Ben on iki tane mi ne yaptım bıçak? İsteyen var mı bıçak?
Tamam. Ben al iki tane iki tane daha istiyorum.
Al.
İki tane bıçak ver. Bıçak bile yavrum. <laughs>
Biraz bıçak koyayım da.
Bıçak baba lak oldu.
Ana kedi. Kedi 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 kedi. Kedi seni yerler kedi.
Olsun. Aman bacım. Aman bacım. Lag. Lag fuck you. Lag fuck you. Lag I said fuck you.
Küfür etme fuck you.
Verelim.
Aa zombi abi. Dur ben senin kardeşinim.
Hayır dur.
Kasıyla kasıyı arada.
No, you.
Takılmalar oluyor. Takılmalar oluyor. Takılmalar.
Yes, I can. Whoa. Here's right. And here. I hear potato. Potato. No! No! Go away from me! Go away from me! Get away! Get away! Get away! Get away! Get away. Tam kendime geliyorum. Ee, abi şu oyun neydi ya?
İşte ben.
Biz hangi moddayız ya? Normalde falan mıyız?
Bilmiyorum ki. Adem'e bağlı.
Ben, aa, hayır bize bağlı da. Difficulty bir.
Of.
Uf ne lag oldu. Tamam ben rahatım. Ben buldum. Anam.
Bıkle.
Anam. Bir dakika anam. Bir dakika anam. Bir dakika.
Ya şu e, neydi? Microblocks için et ha. Et. Et et mod nokta micro
Micro blocks.
e, yazdım ama hala otuz dört sayfa.
Bana direkt geç blocks.
Ha, enter'e basacağım.
Enter. Aman. Ya abi skeletonlar var. Skeletonları ben.
O o aletin adı neydi? A, a, aletin adını söylesen.
Hem
Ha.
abi öleceğim. Keep inventory yapmalıyız. Game rule. Keep inventory.
Keep inventory yapma sakın.
Daha tuvalet bakın. Abi öleceğim.
Ya yanımıza ışınlan.
Ya ama ben madenciyim.
Ya hayır olmaz. Keep inventory'yi kapatıyorum.
Abi kapatma ya.
Ya hile olmaz vallahi.
Oğlum hile değil lan ona. Lan ona.
Hile hile. Hile hile.
Oğlum değil.
Hile hile.
Oğlum çoğu ünlü kanal, kanal açmıyor lan. Açıyor pardon.
Atsın biz onlar değil.
O zaman dur ya.
Haha.
Direkt tüm ayrımları at ya. Şey yaparlar şimdi.
Videoyu bitirek mi?
Hı? Ben açayım videoyu.
Videoyu son...
Ben açıyorum video.
Sen mi açıyorsun?
Hı hı.
Tamam aç. Benimkisi bitiyor.
Dur, ilk sen gir yapayım.
Gün doğumunda.
Sonra sen gir.
Petrole baka baka. Gün doğumunda. Petrole baka baka. Bay bay.